Değil, değil mi?
Nihayet temeli onarıp çalışmaya başlayabiliriz.
Yo, benim bu sıfır aldım, ben giyiyorum.
doksan günlük bekleme süreci on altı bin dolarlık faize mal oldu.
Ben eskitiyorum.
Bir de piyasa durulur, ev fiyatları düşerse başımız derde girebilir.
Kaç yaşında aldın onu? Baba kamerayı
Acele
yirmi altı
bu
etmeliyiz
mıydı neydi?
tarafa
yirmi beş yirmi altı
yoksa zarar ederiz.
çevir.
yaşındayken aldım.
Kayıt ne ya?
Şu alanı halletmemiz gerekiyor.
Burası tamamen açılmalı.
Bir, iki, üç.
Neden şöyle inşa edilmiş anlamadım.
Şu iki kolondan kurtulursak buraya duvar inşa etmemiz gerekir.
Anne bak ne yapacağım.
Çatıyı destekleyecek hiçbir şey yok. Muhtemelen on iki on üç
Anne ne yapacağım? Şeker.
Belki yukarıya bile çıkar.
Şekeri az olmuş.
Geç oraya.
Yapacağım.
on iki on üç ne işi?
Tamam geçiyorum.
Başından sonuna kadar kiriş.
Aferin.
Ben yapalım diyorum.
Hmm.
Peki.
Burayı tamamen açmak çok güzel olur.
Tek şöyle. Baba ben yüksek tekme yapmak istiyorum.
Böylece manzara her odadan görülebilir.
Nasıl yani?
En yükseğe bacağımı kaldırmak.
Görünüşe göre dolaplar birbirini
O
Hii.
destekliyor.
yüksek tekme.
Onun eğitimini al da öyle.
Sorun bu. Burada bir çerçeve yok. Yıkabilme şansımız var mı?
Nasıl yapabiliyorsun kız onu?
Şansımız var, evet.
Armut yapayım. Ee, videolarda armut yaparım ben.
Hayır, videolarla.
Parçalanıyor.
Videolarda e, balonları yüksek.
Bak bu çocuk armut yapıyormuş.
Erken konuşmuşum. Ha, olamaz.
Ö, armut öyle değil.
Şaka mı yapıyorsun?
Güzel aramışsınız da üstünde bir kiriş var.
Armut öyle değil. Şöyle armut.
Bu evin nesi var böyle?
Başa dönebilseydik tamamlardık ama evi yıkacak sakın
Vay anasını be. <laughs> Kız Allah korusun. Hey!
Ben de öyle.
Kafanın üstüne düşersin, dikkat et.
çekebilecek bir durumdayız.
Yapma, yapma.
Çubuğunu bile yeniden
Sen düşersin.
Kapıya tırman bakayım.
havalı.
Kapıya.
Tamam.
Ve çok para kaybetmemiz söz konusu.
Daha alışmadım öğretmen.
Kapıya tırman. Biz küçükken kapıya tırmanırdık.
Ben kapıyı bile geçmiştim.
Ne yapacağız? Duvardan bir destek inşa edip eskisi gibi
Kapıyı geçme, ayağın kırılır.
Neden bir tek şey bile kolay oluyor?
Yaparlar. Biz var ya.
Çekilin. Hayır, altında durmayın. Oo. Örümcek adam. Örümcek çocuk.
Evin tuhaf yanı hiçbir odanın manzarayı görememesi değil mi sizce?
Baksana. Ya, inin ben yapayım ya.
Örümcek kız.
Ya bir ini.
Buraya uzun bir pencere ekleyip manzarayı görebilmenin bir yolu var mı?
Oh.
Evet.
Herkes görsün.
Kolayca yapılır.
Denize bakan koca bir küvet ekleriz.
Aferin Elif Ceren. Oo.
Olağanüstü bir şey olur.
Tamam, buraya yerleştirebiliriz.
Uçan Ceyda.
Kız Gökçe, sofranın üstündekini dökme bari ya.
Duş alanını genişletip iki katına çıkarabiliriz.
Sofraya döküldü şeker.
Mükemmel.
Yavaşça iniyoruz. Öyle hemen atlamıyoruz. Yoksa
Ayağını kıstırma ama dikkat et.
Ev iyileşmiyor da kötüleşiyor gibi hissediyorum o manzaraya bakar mısın?
böyle kendi kayıyor. Yavaş yavaş iniş alıyoruz. Öyle hemen yüksekten inmiyoruz.
Manzara çok güzel.
Azıcık aşağı doğru
Gerçekten
Eskiden de
iniyoruz.
avantajlısınız aslında.
Baba eskiden de o hareketi çocuklar yaparmış.
İsterseniz bunların hepsini kolayca sökebilirim. Kolonu tavan yapabilir miyiz?
Evet, biz yapardık çocukken.
Evet. Kaça mal olacak?
<laughs>
Birkaç.
Dede dedi değil mi?
Değer bence.
Hayır.
Tamam, bence yapmalıyız. Tamam.
TikTok'ta ilk gördüğümde
Tasarım konusunda ne düşünüyorsun?
Sahildeyiz. Bence müşteriler sahile özgü o boho havasına bayılacak.
öğrendim. Köylüler gibi bir şey vardı.
Üst yerine alt tarafa dolap yapsak, açık raflar koysak, şöyle tezgah üstünü boydan boya düzenlesek, ahşap
Evet, köy yerdeydiler galiba. Ya
Şekeri yere dökme.
plakalardan arka duvarı oluştursak, ne dersin?
yani yeni çıkmış böyle yeni kalklar
Köy dediniz de Anişebe'ye gidelim mi?
Güzel dört beş levha gider mi? Ne dersin?
Yani
Gider misiniz?
Bugünkü fiyat aralığında kaçabilir.
ben oraya gitmek istemiyorum.
Gerçekten çok önemli bir şeydi.
Boynum ağrıyor benim.
Buradaki evlerde birinci sınıf
He?
Boynum ağrıyor benim.
tasarımlar var. Onlardan üstün olmak için tasarım olmalı.
Şimdi değil kız. Sonra gider miyiz diyorum.
Para harcamaktan nefret ediyorum ama yapalım.
Ya boynum ağrıyor Benim.
Kaplamalar güzelmiş.
Niye ağrıyor kız?
Bu ev sahile özgü boho görünümlü olacak.
Bilmiyorum, şuram ağrıyor. Şu kemiğim ağrıyor.
Dolaplara uygun olsun diye ahşaba yakın bir görünüm
Oo, Gökçe'ye bakın, iki koltuğun arasından çıkıyor.
Ters
Bu da
Şu
tercih
bir hareket mi yaptın
kemiğim
jimnastikçiymiş.
ne yaptın?
etmeliyiz bence.
ağrıyor. Şu kemiğim.
Da bence bu zengin duruyor.
Bu kemiğim ağrıyor.
Duvarın rengi iyi ya.
Yapma sen, yapma.
Evet, normalde bunu tercih ediyoruz.
Yem siz ama şuraya
Bir yere mi çarptın acaba?
Hepsi kuars.
Kız in aşağı.
yapmayın. Siz oraya.
Şuradan pencerenin önünde yapıyorsun o hareketi.
İçinde altın rengi var. Zemine ve dolaplara uyuyor.
Bardak var, dikkat et.
Parçası bin iki yüz dolar.
E, Gökçe de yapıyor. O zaman Gökçe.
Montajla sekiz bine mal olacak.
Oraya tırmanmıştınız.
Tavan yükseltmek iki bin.
Ben oraya tırmanmayı bilmiyorum.
Konuştuğumuz değişikliklerle on bir bin liraya.
Sadece böyle yapmayı biliyorum.
Aylarca gecikti.
Cam açık, Gökçe de çıplak.
Bir sürü sorun çıktı.
Ay hatta diyorum.
Ucuz değil.
Çıplak değil Gökçe.
Hiç
Bir şey olmaz Gökçe çocuk.
Anlıyorum.
O Bir şey
Tamam mıyız?
Evet, bitti.
olmaz.
Ya Gökçe çekil altında.
Pahalı evleri seninle yapmayı seviyorum çünkü bol para harcıyorsun o zaman.
Ondan bir şey olmaz.
Sence neden pahalı evlere bu kadar para harcıyor?
Değil mi anne? Ondan bir şey olmaz.
Çünkü alıcılar seviyorlar.
Onu demek istemedim.
Çünkü alıcılar belirlilerle buna
Sen ayağa kalkıyorsun camın
Nedenini
için.
önünde.
sormadım.
Aş aşağı düşersin Allah korusun.
Sadece seviyorum dedim, o kadar.